Selamun aleyküm kıymetli kardeşlerim. Bugün e, oruçla ilgili soru cevap yapacağız. Umarım faydalı bir video olmuş olur. Şimdi soruları alalım.
Bir sorum vardı, sorabilir miyim?
Tabi buyur.
İftarda ezan sesi duymadan oruç açabilir miyiz?
Tamam, teşekkürler. Şimdi kıymetli kardeşlerim, ezan, e, iftarda ezan sesi duymadan oruç açılabilir mi? Evet, açılabilir. Herhangi bir mahsuru yok. E, bilindiği gibi ezan İslam'ın şiarıdır. Biz de ezana göre oruca başlayıp ezana göre orucumuzu açıyoruz. O ezan sesi duymadığımız zaman orucumuzu tabii ki de açabiliriz. Geçerlidir. Herhangi bir problem, sıkıntı yoktur. Allah hayırlısı kabul etsin.
Hocam bir sorun vardı, sorabilir miyim?
Tabii buyur.
Oruçlu, oruçluyken kusurursa oruç bozulur mu?
Tamam, teşekkürler. Evet kıymetli kardeşlerim, ikinci sorumuz da oruçluyken kusarsak orucumuz bozulur mu? Şimdi kıymetli kardeşlerim, oruçluyken e, kusmak orucu bozmaz. Bu kusmak ister ağız dolusu olsun, ister az olsun, ister çok olsun, hiç önemli değil. Oruçluyken kusmak orucu bozmaz. Sadece kustuğunuz zaman, özür diliyorum, kustuğunuz şey ağzınıza geldiği zaman onu tükürmeniz lazım. Eğer tükürmezseniz tekrar onu yutarsanız o şekil bir şeyler yiyip içtiğiniz için orucunuz bozulur. E, teşekkürler. E, sıradaki soruyu alayım. Buyur.
Hocam bir sorum var, sorabilir miyim? Hocam dişlerimizi fırçalarken orucumuz bozulur mu?
Tamam, teşekkürler. Şimdi kıymetli kardeşlerim, üçüncü sorumuz da oruçluyken dişlerimizi fırçalamak orucu bozar mı? Şimdi kıymetli kardeşlerim, bildiğiniz gibi oruç yemek içmekle ilgili bir işlem olduğu için eğer dişlerin zaman orucunuz bozulmasına mahal verecek bir şey varsa, yani diş fırçasının macununu veya suyunu yutarsanız orucunuz bozulur. Yok eğer yutmazsanız orucunuz bozulmaz ama sahurda kalkıp dişlerimizi fırçalamak daha güzel olur, daha iyi olur. En azından oruçla ilgili şüpheye düşmüş olmazsınız. Teşekkürler kıymetli sorunuz için. Sıradaki soru alayım. Tamam, buyur.
Hocam bir, bir sorun var, söyleyebilir miyim?
Tabii buyur.
Hocam başımızı yıkarken, e, oruçluyken başımızı yıkarken şey olabilir mi? Orucumuz bozulabilir mi?
Oruçluyken, yani niyetliyken banyo yaparsak orucumuza herhangi bir zararı dokunur mu? Şimdi kıymetli kardeşlerim, oruçluyken banyo yapmanın herhangi bir sakıncası yok. Ee, oruçlu kişi banyo yapabilir. Orucu bozmaz. Ama mümkün mertebede oruçluyken banyo yapmamaya dikkat edelim. Çünkü ağzımızdan ve burnumuzdan her an su kaçabilir. O da tuttuğumuz oruca zarar verecektir. Orucu bozacaktır. O yüzden oruçluyken banyo yapmamaya dikkat edelim mümkün mertebede. Yok eğer illaki ihtiyaç varsa tabii ki banyo yapılabilir. Hiçbir sıkıntı, hiçbir sorun yoktur. Teşekkürler ee, size. Sıradaki soru alayım. Sorunuz var mı? Teşekkürler, buyur.
Hocam bir sorum vardı, sorabilir miyim?
Tabii buyur.
İftarda kola içersek e, şey orucumuz kabul olur mu?
Tamam, teşekkürler. Şimdi İftarda orucumuzu açtığımız zaman eğer kolayla açarsak o gibi kola zararlı bir içecek ve mideye zarar veriyor. İftarda aç karınla eğer e, orucumuzu kolayla açarsak iftara e, tuttuğunuz oruca herhangi bir zarar vermez ama midenize, sağlığınıza zarar verir. Mümkün mertebe e, Ramazan ayı boyunca kola içmemeye dikkat edelim. Oruca zarar vermez ama mideye zarar verebilir.
Hocam bir sorun vardı, sorabilir miyim?
Buyur.
Eğer birbirlerimize küfür edersek orucumuz bozulur mu?
Tamam, teşekkürler. Şimdi kıymetli kardeşlerim, sıradaki sorumuz şuymuş. E, oruçluyken birilerine küfredersek orucumuz bozulur mu? Hazreti Peygamber'den gelen bir hadise göre Hazreti Peygamber şunu söylüyor. Diyor ki bir kişi iftar, oruç tutarken etrafındaki insanlar küfrederse, hakaret ederse, onlara kötü davranırsa ak- akşama kadar sadece aç kalmış olur. Orucundan herhangi bir şey ona kalmış olmaz. Herhangi bir hayır ona kalmış olmaz. Yani oruçluyken birilerine küfür etmemek lazım. Velev ki ağzımızdan küfür çıktı. Direkt oruca zarar vermez ama hayrımıza zarar verebilir. Hayrımız silinir. Evet, buyur.
Hocam e, oruçluyken su içersek orucumuz bozulur mu?
Tamam, teşekkürler. Şimdi e, kıymetli öğrencimizden gelen bir soru. Oruçluyken su içmek tabii ki orucu bozar. E, çünkü oruç yeme içme ve yakınlaşma ile ilgili bir husus olduğu için, e, su da bir içecek olduğu için insanın midesine iniyor. Direkt oruç bozulur. Yani oruçluyken köşelerde su içmeyelim, tamam mı? Sıradaki sorularımızı alalım.
Hocam bir sorun var, sorabilir miyim?
Tabii buyur.
Hocam oruçluyken birbirimizi döversek orucumuz bozulur mu?
Tamam, teşekkürler. Şimdi dediğim gibi oruçluyken e, kavga etmemek lazım. Kimseyi kırmamak lazım. E, hem fiziksel hem psikolojik hem de e, maddi manevi psikolojik bunalım üzerinde yaratmamak lazım. Eğer oruçluyken kavga edersek oruç bozulmaz ama orucumuzun sevabı azalır. Orucumuzun belki de sevabı biter, tükenir. O yüzden siz de kardeşlerinizle evdeyken kavga etmeyin, tamam mı? Şimdi sıradaki sorumuzu alalım.
Hocam bir şey sorabilir miyim? Sorum vardı.
Tabii buyurun.
Oruçluyken yanlışlıkla yiyip içersek oruç bozulur mu?
Tamam, teşekkürler. Şimdi Cemre'den gelen başka bir soru. Oruçluyken yiyip içersek orucumuz bozulur mu? Kıymetli kardeşlerim, bilmeden oruçluyken yemek içmek oruca herhangi bir zarar vermez. Kişi ilk hatırladığı zaman eğer ağzında yiyecek veya da içecek bir şey varsa direkt özür diliyorum onu tükürmeli, onu dışarıya atmalı, ağzını çalkalayıp tekrar kaldığı yerden orucuna devam etmeli. Hazreti Peygamber'den gelen bir hadise göre kişi oruçluyken bilmeden yiyip içerse bu Allah'ın ona vermiş olduğu bir ikramdır. O yüzden oruç bozulmaz kıymetli kardeşlerim. Evet, sıradaki soruyu alalım. Buyur.
Hocam bir sorun vardı, sorabilir miyim?
Tabii buyur.
Hocam e, oruçluyken sahura kalkmadan orucumuz bozulur mu?
Ha, tamam, teşekkürler. Şimdi hocam diyor ki oruçluyken sahura kalkmadan oruç tutulabilir mi? Şimdi kıymetli kardeşlerim, Hazreti Peygamber'in bize temel tavsiyesi şudur. Sahura kalkın, sahurda bereket vardır, sahurda hayır vardır. Sahurda Allah insan rızkını artırır. Sahura kalkmak sünnettir. Eğer sahura kalkarsak bu artı sevap olur. Hem maddi anlamda hem manevi anlamda. Sahura kalktığımız zaman savurumuzu da yaparız. Sabah namazımızı da kılar. O şekil hayatımıza devam ederiz. Ama eğer sahura kalkılmadı, akşam geç uyundu, uykuda kalındı, sahura kalkılmadı, oruçla ilgili herhangi bir problem yaşanmaz. E, oruç, orucunuz kabul olur. Orucunuza devam edebilirsiniz. E, teşekkürler. Sıradaki soru. Tabii buyur.
Eğer oruçluyken tırnağımızı ağzımıza koysak orucumuz bozulur mu?
Tamam, teşekkür. Bir kişi oruçluyken tırnağını kemirirse, tırnağını e, ağzına götürürse orucu bozulur mu? Şimdi kıymetli kardeşlerim, eğer tırnağı uzunsa ve tırnağın içinde bir şeyler varsa oruca zarar verme ihtimali vardır. O yüzden oruçluyken e, bilinçli bir şekilde insan tırnağını e, kemirmemesi lazım. İnsanı tırnağını ağzına götürmemesi lazım. Diline ve dişine değdirmemesi lazım. Teşekkürler. Sıradaki soruyu alayım.
Hocam e, şey oruçluyken sigara içsek orucumuz bozulur mu?
Tamam, teşekkürler. Şimdi kıymetli kardeşlerim, inanır mısınız son dönemlerde en çok sorulardan bir tanesi de buydu. Belki on e, orucun üçüncü günü bugün. Belki on tane e, soru geldi aynı hususta. Şimdi bir kişi oruçluyken sigara içerse orucu bozulur mu? Kıymetli kardeşlerim, biz sigara içimize çektiğimiz zaman midemize ve ciğerlerimize doğru hareket eden bir duman var. Ve bu da içme hususuna giriyor. Yani bir kişi oruçluyken sigara dumanını bilinçli bir şekilde içine çekerse tabii ki de orucu bozulur. Yok eğer bir birileri etrafında sigara içiyorsa ve pasif içici durumunda ise hemen o ortamı değiştirmeli ve başka bir yere geçmeli veyahut oruç tutmayan o arkadaşına rica etmeli. Lütfen e, e, sen başka bir yerde içebilir misin? Çünkü pasif içicilik de bir süreden sonra eğer bilinçli olarak yapılıyorsa o da oruca zarar verebilir. Teşekkürler. Sıradaki sorumuzu alalım sırayla. Buyur.
Hocam bir sorun var, sorabilir miyim?
Tabii buyur.
Hocam oruçluyken birimize borcumuz varsa orucumuz bozulur mu?
Tamam, teşekkürler. Şimdi oruçluyken birilerinden borç alıp borcunu unutarak vermemek oruca zarar verir mi? Kıymetli kardeşlerim, oruçluyken birilerine söz verip de borcunu zamanda ödememek oruca zarar vermez. Ama insanın insanların insanlara olan güvenini sarsar. E, kul hakkına riayet etmek lazım. Çünkü en önemli şey kul hakkı. E, o şekil e, davranırsanız insanlar bir daha size güvenmez, size borç vermez. Borcumuzu zamanda vermemiz.
Hocam bir sorum vardı, sorabilir miyim?
Tabii buyur.
Eğer oruçluyken istemedik dışı yağmur suyu ağzımıza girerse oruç bozulur mu?
Tamam, teşekkürler. Şimdi kıymetli kardeşlerim, oruçluyken bilinçsiz bir şekilde ağzımıza giren kar, yağmur suları veyahut da rüzgarın getirdiği yerden kaldırdığı herhangi bir su ağzımıza girdiği zaman e, eğer ağzımızdaysa onu e, direkt ağzımızdan atmamız lazım. Eğer onu yutarsak orucumuza zarar verebilir, orucumuzu bozabilir. Evet, sıradaki sorumuzu alalım. Tabii buyur.
Hocam oruçluyken birbirimize küfür edip onları döversek, onlara hakaret edersek orucumuz bozulur mu?
Şimdi oruçluyken kimseyi kırmamak lazım. Kalbini kırmamak lazım. Oruçluyken e, yapılan e, hak ihlalleri direkt orucu bozmaz ama orucun sevabının tamamını giderir. O yüzden oruçtan herhangi bir feyiz bereket alamayız. Evet, sıradaki sorumuzu alalım.
Hocam oruçluyken bilerek yemek yemek orucumuzu bozar mı?
Tamam, teşekkürler. Şimdi oruçluyken bilerek e, bir şeyler yemek veyahut bir şeyler içmek tabii ki orucu bozar. E, şimdi küçük çocuklarımız ve yaşlı bireyler oruca fazla dayanıklı olamadıkları için bu tür sorular bazen gelebiliyor. E, doğal karşılamak lazım. E, eğer e, şöyle bir parantez açalım. Çocuğumuz çok ufak, ona biz oruç eğitimi vermeye çalışıyoruz. Onu nasıl oruca alıştırabiliriz diye bu sorumuzu güncelleyelim. Eğer çocuğumuz çok ufak ve e, orucu sabahtan yani sahurdan iftara kadar tutamıyor, o zaman ne yapmalıyız kıymetli kardeşlerim? Gerekirse sahura kaldıralım. Sahurdan öğle namazına kadar ki süreçte bir şey yiyip içmemesi lazım. Öğle arası bir ara verebilir. Yeme içmeyle ilgili hususiyetlerini giderebilir. Öğleden de iftar vaktine kadar bir şey yemedi, içmediği zaman bu şekil oruca da alıştırmış oluruz. Çünkü biliyorsunuz tüm ibadetlerin peyderpey ayet ve hadislerle şekillenmiştir. Yani yaşı da o kadar önemli değil. Bu yetişkinler için de geçerlidir. Bir yetişkin eğer uzun zamandır oruç tutmamışsa veya da tutamayacak düzeyde kendini kötü hissediyorsa, daha Ramazan ayının farziyeti, Ramazan ayı başlamadan önce ne yapmalıyız? O bireyi sabah kahvaltısından öğle yemeğine kadar, öğle yemeğinden de akşama kadar, akşam ezanı okunana kadar e, alışma süreci diye bir öğün önüne bırakmalıyız. O süreçte sabah kahvaltısından öğle yemeğine kadar yeme içme ve hiçbir işlem yapmamalı. Öğleden de akşama kadar hiçbir işlem yapmamalı. Ta ki bu süreç bir iki hafta uzadıktan sonra artık ara öğün olan öğle yemeğini kaldırıp sonra Ramazan ayı geldiği zaman sahurdan iftara daha rahat bir şekilde tutabilir. Çünkü biliyorsunuz Hazreti Peygamber'e inen tüm ibadetler namaz, oruç, hac, zekat ve diğer ibadetlerin tamamı peyderpey inmiştir.
E, bu hususiyeti içkinin haram kılınması hususunda da görebiliyoruz. Biliyorsunuz içki dört aşamada haram kılındı ve peyderpey kaldırıldı. Kıymetli sorun için teşekkürler. Sıradaki soruyu alayım.
Hocam bir soru vardı, sorabilir miyim?
Tabi buyur.
Hocam yaşlıların başı ağrırsa ilaç içerse orucu bozulur mu?
Tamam, teşekkürler. Şimdi kıymetli kardeşlerim, yaşlı bir yaşlının başı ağrırsa oruçluyken zorunlu olarak ağrı kesici alırsa orucu bozulur mu? Tabii ki eğer ağrı kesici alırsa bu oruca zarar verir ve oruç bozulur. Sadece bir yaşlı için değil, tüm bireyler için geçerli. Bir kişi hastaysa herhangi bir ağız yoluyla bir ilaç olur, bir hap olur veya başka bir şey olur, hiç önemli değil. Eğer yiyip içerse tabii ki de orucu bozulur. Sıra küçük bir kardeşimizden gelen bir soru. Bir kişi oruçluyken annesiyle tartışırsa, onunla kavga ederse orucu bozulur mu? Şimdi anne ile tartışılmaz değil mi? Anne ile tartışılmaz. Ee, insanın annesiyle babasıyla tartışması e, tabii maalesef oluyor ama tartışmaması lazım. En azından oruçluyken hiç tartışılmaması lazım. Ee, eğer annenle oruçluyken tartışırsan orucun bozulmaz ama sevabın eksilir. Sıradaki soruyu alayım.
Hocam bir sorum vardı, sorabilir miyim?
Tabii buyurun.
Hocam oruçluyken bir büyüğümüz birisine yalan söylerse orucumuz bozulur mu?
Tamam, teşekkürler. Şimdi kıymetli kardeşlerim, bir kişi oruçluyken bilinçli bir şekilde yalan söylüyor ve halkı aldatmaya çalışıyorsa e, olur, orucu bozulmaz ama akşama kadar yiyip içmeme hususu da o kadar önemli olmaz. Çünkü bir kişinin yalan söylemesi, etrafındaki insanları kandırması, bilinçli bir şekilde yalanını devam ettirmesi orucu bozmaz ama orucun sevabından da hiçbir şey kazanmış olmaz. Hazreti Peygamber bunu bize aktarıyor.
Var, sorabilir miyim?
Tabi buyur.
Hocam, hocam oruçluyken birisinin gözünün önünde yemek yersek orucumuz bozulur mu?
Teşekkürler kıymetli sorun için. Çok mantıklı bir soru. Misal Ağrı gibi bir yerde yaşıyorsunuz veya Türkiye'nin herhangi bir şehrinde yaşıyorsunuz. Hiç önemli değil. Siz oruç tutmak istiyorsunuz. Bu sizin en doğal hakkınız çünkü siz Müslümansınız. Oruç tutmak istiyorsunuz ve zar zor orucu tutabiliyorsunuz. Çünkü e, uzun bir süreç var. Sahurdan iftara on dört on beş bazen on altı saatleri de geçebiliyor. Bir süreç zarfında açsınız ve birileri sürekli gelip sizin gözünüzde sigara içiyor, yemek yiyor ve bir şeyler içiyorsa sizi, sizin kendinizi E, teskin etmeniz, kendinize sahip çıkmanız ve kendinizi durdurma ihtimaliniz daha da düşüyor. O yüzden oruç tutmayan kişilerin de oruç tutan kişilere saygı duyup onların gözünün önünde herhangi bir şey yiyip içmemesi lazım. Eğer onlar sizin karşınıza bir şey yiyip içerse sizin orucunuz bozulmaz ama o size e, ona geçer. Sizi işte orucu bozmaya yönelik tahrikten dolayı o da herhangi, e, o da günaha girmiş olur. Teşekkürler. Siz evet buyur.
Hocam mesela hepimiz oruç tutmuşuz. Bir kişi oruç tutmasa onunla dalga geçse orucumuz bozulur mu?
Tamam, teşekkürler. Şimdi okuldayız. beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci sınıf öğrencisiyiz. Çocuğuz daha doğrusu. Oruç tutuyoruz. Sınıftaki herkes tutmuş. Bir öğrenci tutmamış. Onunla dalga geçerseniz orucunuz bozulmaz. Ama onu oruca karşı küstürmüş olabilirsiniz. O yüzden oruç tutmayan arkadaşlarımıza da saygıda kusur etmemek lazım. O da size saygıda kusur etmesin. Teşekkürler. Sorusu olan var mı?
Hocam oruçlu olarken e, çiçekleri koklamak ağzımıza bir damla su girerse orucumuz bozulur mu?
Efendim buyur. Tamam, teşekkürler. Şimdi iki tane soru birden sordu. Bir, oruçluyken bir çiçeği koklamak orucu bozar mı? Şimdi kıymetli kardeşlerim, oruçluyken normal doğada yetişen bir çiçeği koklamak orucu bozmaz. İkinci soru ise ağzımıza bir damla su girse orucumuz bozulur mu? Kıymetli kardeşlerimiz, ağzımıza bir damla su girse o damladan dolayı orucumuz bozulmaz. Sadece onu yuttuktan dolayı orucumuz bozulur. Onu tekrar e, dışarıya tükürmek lazım, özür diliyorum. Ki orucumuza zarar vermesin.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Tabii buyur.
Hocam büyüklerimize karşı çok saygısızlık yaparsak oruç bozulur mu?
Tamam, teşekkürler. Şimdi kıymetli kardeşlerim, durduk yere insanların büyüklerine karşı saygısızlık yapması veyahut herhangi bir nedenden dolayı saygısızlık, saygısızlık yapması tabii ki de güzel bir şey değil ama oruca da zarar vermez. Önemli olan insanların birbirleriyle ilgili hususiyetleri, birbirlerinin özelliklerini göz önünde bulundurup onları rencide etmemesi ve tartışmaması lazım. Teşekkürler kıymetli sorun için. Oruç da bozmaz. Buyurun.
O, hocam bir sorun var, sorabilir miyim hocam? E, e, oruçluyken elimize oje yapmak haram mı?
Tabii buyurun. Teşekkürler. Şimdi oruçluyken elimize oje sürdüğümüz zaman orucumuz bozulmaz. Ee, sadece ojeli durumdayken biliyorsunuz büyük boy abdesti ve normal e, namaz abdesti için sıkıntı olabilir ama oruca zarar vermez. Orucu bozmaz. E, tırnaklarımızı ojelersek orucumuz bozulmaz.
Pardon hocam. Hocam oruçluyken namaz kılarsak, ağzımızı çalkalarsak, temizleyeceksek orucumuz bozulur mu?
Evet, teşekkürler. Çok güzel bir soru.
Kardeşimiz şunu söylüyor. Diyor ki oruçluyuz, oruçluk ama aynı zamanda namaz da kılmamız lazım. Namaz kılmak için ağzımızı da çalkalamamız lazım diyor. Diyor ki eğer ağzımızı çalkalarsak orucumuza zarar verir mi? Şimdi kıymetli kardeşlerim, oruçluyken eğer namaz abdesti herhangi bir alırsak, suyu ağzımıza götürürsek oruç bozulmaz. Ama velev ki olur da ağzımıza aldığımız su birden boğazımıza kaçarsa orucumuz bozulur. O yüzden mümkün mertebede elinizden geldiği kadar ağzınıza su alacaksanız da az almanız, onu iyice dışarıya tekrar tükürmeniz lazım. Eğer bunu yapmazsanız ağzınızda su kalırsa tabii ki de orucunuza zarar verebilir. İkinci husus da şu: oruçlusunuz, ağzınızı çalkalamanız lazım. Onun yerine şu şekil parmağınızı ıslatırsınız, şu şekil ağzınızda silerseniz o sünneti de yerine getirmiş olursunuz. Sıradaki sorumuzu alalım.
Hocam oruçluyken anahtarı yanlışlıkla ağzımıza koysak orucumuz bozulur mu?
Tamam, teşekkürler. Şimdi oruçluyken anahtarı bilmeden ağzımıza götürmek orucu bozmaz. Diğer tüm nesneleri de, katı nesneleri de götürsek orucu bozmaz. Ama anahtardır, kalemdir, silgi gibi bir nesneyi ağzımıza götürüp getirme ile ilgili oruca zarar vermez, orucu bozmaz. Ama bunu yapmak da güzel bir şey değil. Orucun ruhunu yansıtan bir şey değil. Oruçluyken ağzımıza bir şeyler götürmemek lazım. Sorusu olan var mı?
Hocam bir soru. Çiçek yersek?
Tamam, teşekkürler. Şimdi oruçluyken çiçek yemek orucu bozar mı? Biliyorsunuz e, kar çiçekleri çıkmış şu anda, e, ülke ilkbahar e, mevsimine girmiş bulunmakta. E, tabii öğrencilerimiz de doğayla iç içe öğrenciler. Gayet soruları sormaları gayet doğal. Kar çiçeği gidip çıkartıp yemek orucu bozar. Çünkü o da yeme içme ile ilgili hususa girer. Sorusu olan var mı? Parmak kaldırsın.
Hocam bir sorum vardı, sorabilir miyim?
Tabii buyurun.
Hocam oruçluyken Kur'an-ı Kerim'e saygısızlık yaparsak orucumuz bozulur mu?
Tamam, teşekkürler. Şimdi kıymetli kardeşlerim, hiçbir zaman Kur'an-ı Kerim'e saygısızlık yapmamak lazım. Yok zaten eğer oruçluysan, Kur'an-ı Kerim'e saygısızlık yapıyorsan orucu geçtim zaten İslam dairesine dışına çıkarsın. Çünkü İslam dininin temel kaynağı Kur'an-ı Kerim olduğu için Kur'an-ı Kerim'in dışına çıkmak zaten direkt tüm dini vecibeleri kaldığı için şekilde saygısızlık etmemesi, etmemek lazım.
Oruçluyken bilmeyerek sakız çiğnesek orucumuz bozulur mu?
Tamam, teşekkürler. Şimdi oruçluyken sakız çiğnemek oruca iftardan sonraki bir vakte bırakmak lazım. Bu daha doğru olur.
Hocam oruçluyken kardeşimizin eli ağzımıza yanlışlıkla girse orucumuz bozulur mu?
Tamam, teşekkürler. Şimdi oruçlusunuz. sekiz on yaşlarda olduğunuzu düşünün. Sizden bir iki yaş ufak bir kardeşiniz sizinle oynuyor. Eli ağzınıza çarptı, ağzınıza gitti. Yani elinin ağzına çarpmasıyla, ağzının içine girmesiyle oruç bozulmaz. Teşekkürler. Sırada tabii sorabilirsin.
Vardı, sorabilir miyim? Hocam elimizi bilerek ağzımıza koyup emersek oruç bozulur mu?
Tamam, teşekkürler. Şimdi bilinçli olarak Etrafta var. Ee, bazı insanlar sürekli parmaklarını emiyorlar. Yetişkin bireylerde de olabiliyor. Ee, yaşı ufak bireylerde de olabiliyor. Oruçluyken parmağımızı eğer üzerinde herhangi bir yiyecek bir şey yoksa, herhangi bir ıslaklık yoksa ağzımıza götürmekte, emmekte oruç bozulmaz ama bu orucun ruh halini bozar. Yani oruçlu bir kimsenin sürekli parmağını emmesi belli bir süreden sonra bilinçli yapması tabii ki de oruca zarar verecektir. Ama temel anlamda bir kimsenin oruçlu iken ağzı, elini e, veya da parmağını ağzına götürmesi direkt olarak bir defa mahsus sürekli mama koşuluyla oruca zarar vermez. Evet, evet kıymetli kardeşlerim, bir video olmuş olur. Sizin için ve bizim için hayırlı Ramazanlar. Allah'a emanetsiniz. Selametle.